Dostlar iki tane M T dokuz geçti biraz önce. Kameranın şarjı bitmişti, onu durmuştum. Performans sürüşü yapıyorlar sanırım. R yirmi beşte ne kadar yetişebilirim bilmiyorum ama deneyeceğim. Başlayalım. Hazır lastikler de değişti. Virajlara kendimizden emin girebiliriz. Makineye biraz bir yoracağız. Güzel bir sağ virajımız var burada. Kafa gaz gidiyorum, bana mısın demiyor. Pirelli mükemmelsin be. Acaba yetişebilecek miyim? Abi dokuz yüz C C ya. yüz küsür beygir, yüz on beş arka tekerde olduğu geçiyor. Nasıl yetişeceğiz? Biz otuz altı beygiriz. Rampaya geldik. Hadi bakalım. Böyle biraz daha sakin giderlerse yetişirim de. Bakalım. Deneyeceğim. Burada da yol çalışması var ama ya Allah deyip girdik. Hayır hayır hayır. Yolda bozukluk olmasa sıkıntı değil de. Yolda bozukluk var.
Adamlar kayboldu, kayboldu. Sola atlama, sola atlama. Yok aga ben yetişemeyeceğim ya. iki yüz ellilik diye soluksuz kaldı. Nefesi tükendi lan aletin. E nasıl yetişeyim? Adamlar saniyesinde iki yüze çıkıyorlar be. Ah. Bir gün bize de nasip olur mu be? Ha?
Arkadaşlar saldım yani, normalde buralarda yüz yirmi falan gitmem, yetişmeye yetişme imkanım olsa inanın sonuna kadar basarım ama ya hem sırtımda hani arkada çanta var, bacak çantam var, bir de ceket kışlık, yatınca belim açılıyor. Çok anlayabilmiş değilim yani. Sanırım arkadaki çantadan kaynaklı araya hava giriyor. Belim açılıyor. Yetişemedik. R yirmi beş gelemedi arkadaşlar. <laughs> Neyse, belki Demre Finik arasına denk gelirler. Orada ne kadar açacaklar ki? Orada beraber gideriz de. Buralarda yok. Bir de rüzgar var birazcık. Normalde daha fazla görüyorum ama bu sefer ı-ı. Orada yüz doksan üzeri görüyorum. Normalde yüz seksen sekiz falan gördük sanırım en fazla. Ah ah. Kötü oldu. Çok kötü. Çok güzellerdi ya. O üç silindirin sesi muazzam muazzam. GoPro'nun şarjı bitmeseydi belki yetişme imkanı olabilirdi de. Sıfırdan kalkıp gidince olmuyor. Ben tam pili çıkarttım. O esnada adamlar geçti. Selamlaştık. Pili taktım, eldiveni giy, kaskı giy, çalıştır, yola çık falan. Arada bir iki dakika var. bir iki dakikada adamlar Atalar Üsküdar'ı geçti yani, öyle söyleyeyim. Neyse bak karşıdan bir grup daha geliyor. Ay. Neyse. Hayırlısı diyeceğiz arkadaşlar. Burası da neymiş böyle, dondum lan. Yani üstüm üşümedi de bacaklarım üşüdü. Neyse dostlar, yetişemedik ama olsun. Bu videoluk böyle olsun arkadaşlar. Lastikleri hem bir denemiş olduk. Yani yüz elli, yüz altmış hatta yüz seksen, yüz seksen beş falan o civarlarda virajlara girdik çıktık. Bir sıkıntı yapmadı. Havalar da soğuk bu arada, bunu da söyleyeyim. Alet canavar gibi, bana mısın demedi. Yani lastikler görevini fazlasıyla yerine getiriyor. Ben burada birazcık bir mola vereceğim. Bu videoluk bu kadar olsun. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çokça iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Somehow I woke up out in Beverly, fucked up, smelling like.